Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Suriyeli kardeşlerimizi özgür iradeleriyle göndereceğiz diye konuştu.
Evet. Düzce Kooperatif Başkanımız Sayın Genel Başkanım. Düzce şoförler ve
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Düzce Kanaat Önderleri, muhtarlar ve S T K temsilcileri buluşmasında açıklamalarda bulundu. Suriyeliler konusuna değindi. Onları özgür iradeleriyle göndereceklerini söyledi.
Suriyeli kardeşlerimiz, bu kardeşlerimizin kendi ülkelerine gitmeleri lazım. Bu konudaki düşüncelerim de gayet açık, gayet nettir. Bunu kamuoyuyla da paylaştım. Suriyeli kardeşlerimizle de paylaştım. Onların kendi ülkelerine gitmesi lazım. Onların can ve mal güvenliğini sağlayarak, Suriye ile oturup bir masada konuşarak bütün bu sorunların çözülmesi lazım. Irkçılık yapmayacağız. Bu milletin alnına ırkçılık lekesini asla sürdürmeyeceğiz. Her birimiz, onlar da bizim akrabalarımız, kardeşlerimiz, ortak kültürümüz var, ortak tarihimiz var. Onları kendi ülkelerine, onların özgür iradeleriyle göndereceğiz. Altyapısını oluşturarak.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, AK Parti'nin en büyük başarısızlıklarından birinin tarım olduğunu iddia etti. Hükümete tarım bir milli güvenlik sorunu diye seslendi.
Yüksek girdi maliyetleri tarımı olumsuz etkiledi. Çarşı pazarda fiyatlar yükseldi. Havaların ısınmasına rağmen özellikle meyve sebze fiyatında beklenen düşüş yaşanmadı. Muhalefet eleştirilerini tarım politikalarına yoğunlaştırdı. Partisinin grup toplantısında konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, hükümetin en büyük başarısızlıklarından birinin tarım olduğunu öne sürdü. Tarımın milli güvenlik sorunu olduğunu söyledi.
Bana AK Parti iktidarının en büyük başarısızlıklarını sorsanız hiç kuşkusuz ilk üçe mutlaka tarımı da koyarım. Aylardır aynı şeyi söylüyoruz. Tarım bir milli güvenlik sorunudur diyoruz. Ama bu arkadaşlar bizi ısrarla duymazdan gelmeye devam ediyor. Kesime giden inekleri, düveleri ve hayvanlarının arkasından ağlayan yetiştiricileri duymazdan, görmezden, bilmezden geldiler.
Uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasıyla tutuklanan iş insanı Ali Osman Akat hakim karşısına çıktı. Kendini dünya çapındaki saygınlığın belli sözleriyle savundu. Mahkeme yurt dışına çıkış yasağı getirerek Akat'ın tahliyesine karar verdi.
Eski Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Genel Başkanı ve bir kozmetik markasının yönetim kurulu başkanı Ali Osman Akat'ın da aralarında bulunduğu üçü tutuklu altı sanığın yargılandığı davanın ilk duruşması İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü.
Uyuşturucu kaçakçılığıyla suçlanan Akat, savunmasında Akat soy ismini Türkiye Cumhuriyeti'nde duymayan yoktur. Dünya çapında bilinirliğim, saygınlığım belli. Politikaya hiç karışmadım. Türkiye'deki diğer kişiler bu adam nasıl iş beceriyor diye şaşırdılar. Bilmediğim bir sürü düşmanım oluştu ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti Akat'ın yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol şartıyla tahliyesine hükmetti. Heyet, diğer tutuklu sanıklar Süleyman Yeken Konul ve Tevfik Akan Atak'ınsa tutukluluk hallerinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.